Beyler koruyun sağ solu.
Şimdi
Robo biz buraya geçelim level birde olur mu?
olur.
Hatta beklerim, hiçbir şey yapmasak da olur. Dur dur bekle, ben ayarlayacağım.
Hatta daha fazla.
Sal bana sen.
Kanka.
Cleanse attı lan. Karşı Edike'nin cleanse'i yok. Çok şaşırdım kanka.
O ne? Niye ne yapıyor?
Ben pushladım.
Benim W at slow yemedi.
Abi ikide ben bir E açayım, sonra rahat rahat oynarsın sen çıkıp öne.
Aynen aynen.
Tamam mid'e deniyorum o zaman. Bir tane de.
Bunlar pushlu ya şeyden kanka.
Bu Camille base atmış olabilir bu arada. Aynen teleport attı.
Geliyorum kanka. Geldim kanka. Bana doğru bana doğru kaçabiliyorsan iyi olur.
Ben C S attım ha iş.
Flash yok Syndra'nın.
Ben kaçtım.
Büyü alalım öyle oynarız. Dur dur büyü alalım.
Öleceğim mi?
Yok öldüm.
Flash'in yoktu değil mi lan senin?
Ben base patladım.
Ben çıkıyorum biraz daha Gökhan.
Uğur yakınım sana bu arada. Geldim Uğur.
Bakabiliriz. Be, e, şeyden gel bakayım. Bence yap o şeye koşarsan.
O bozdu beni.
Zeke koşuyor olabilir o herif.
Yok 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 yok.
Abi bile geliyor olabilir ha.
Kaçmak yok.
Ayık olun.
Temiz şu an.
Kaçabileceğim mi?
Ben çıkarım çıkarım. Herhalde.
Nasıl çıkacaksın?
Değilim. Yok. Ama E Q'de çok fena outplay ediyorlar beni ya.
Sıkıntı yok ya. Çok bir şey yok kanka.
Oğlum onu nasıl yedim amına?
Sen sal ya mindi. mindi.
Evet.
Kitimiz yok ki, adamlarda var Zek kanka yani. Syndra o.
Ha flash yok.
Syndra geliyorum.
Helal oğluma.
Syndra T P, Syndra T P o.
Dikkat et, güçlü adım.
Ölmedi.
Yaşı yaşıyorum.
Ben buradayım, ben buradayım.
Syndra'nın flash'ı yok. Syndra'nın flash'ı yok. Jhin'in var flash'ı.
Tamam canım var.
Galiba.
Kanka at, at ultinin flash'ını alalım adamın. At ultini, birine at ultini flash'ını alalım.
Bak bak.
Kime attın lan?
Zac, Zac E attı. Ben söyleyebilirim.
Slow slow.
beş saniye.
Ben yardım edemiyorum, ben yardım edemiyorum.
Tamam tamam dövdük ya. Kanka o ultiyi atmaya giderken bile
Uğur.
Ben
Syndra'nın Q E'ye bakıyordum ya. Yolda ölmeyeyim diye. Geliyorum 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 geliyorum.
Adam burada Uğur.
Sen Rogu da Rogu da gelsin.
Ben de geliyorum lan. Devam devam, dövüşebilirsin onunla.
Geldim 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 geldim. Dövüş dövüş, rahat ol.
oraya ben de gelirim hatta, biliyor musunuz? Ulti attım, ulti attım, ulti attım.
Gel gel gel.
yedi.
Değdi Rakan'a.
Çok güzel çok güzel, buraya oynayalım.
Flash yok, flash yok. Şuna
Tamam Zeki öldü.
Rak, Rakan'ın exhaust'u da yok.
ooo.
Ben öleceğim.
Ben, Gökhan gelirse belki oynarız.
Kanka.
Ben base atıp teleport bakacağım oraya belki.
Syndra geldi, buraya yenemeyiz ki. Çıkalım çıkalım.
Devam ederlerse T P atacağım.
Güzel. Nice.
Tamam.
Bana yardım lazım.
Drake'e bakabiliriz bu arada.
Bana yardım lazım.
Drake'e bakabiliriz. Karşıya dikeri öldüm.
Doğru geliyorum sana doğru.
Yürürseniz, bir de yürürseniz Uğur'a.
Ama shield'ım falan yok benim.
Çok iyi. Geliyorum ben de. Bayağı uzağım ama.
Ah.
Au.
Ben de yürüyorum ama yapar mıyız?
Abi.
Kanka ben top'a çıkıyorum, haberiniz olsun.
Bayağı uzağım, yürüyorum.
Abi hep bütün Q'ları dodge'ladım bir de ya.
Geliyorum.
Hadi onun şeyi yok.
Zac'in pasifi yok.
Pasifi yok.
Ultim on saniye var.
Belki oynarsınız.
Smite attı ya.
Geldim ona.
Hadi lan level up alayım.
Bak Kanın shield'ı helal lan.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, helal oğlum.
Açıyorum kanka, direkt plate'leri alalım. E, buraya gelecekler bu kanka.
Camille S S, Camille S S.
Direkt top side yapıp oynasana.
Kaan sen de gel, sen de gel, sen de gel,
Beyler Camille S S.
Kanka Syndra'nın ultisi var bak geliyor arkanızdan.
puştayım. Gel böyle gel, böyle gel, solluk açalım.
Yürüyorum, mid'e yürüyorum, mid'e yürüyorum.
Geliyor Camille önümüzde muhtemelen, aynen.
Geldim ben de, yavaş geliyorum.
E Q var kanka üç saniye sonra. iki.
Güzel ulti, güzel ulti.
Bak lan.
Helal, güzel ulti.
Bazılarına.
Helal Kaan.
Helal oğlum ha.
Helal lan.
Devam devam devam. Camille Camille kanka. Kanka Camille bakalım.
Kamile, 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 Kamile.
Tamam tamam.
Kamile vurun, Kamile vurun.
Oynarsın ya kanka her türlü.
Helal. Ah be. Flash yok Kamile'nin.
Tamam. Okey okey fena değil.
Belki logo olur mu? Geliyor buradan hala.
O şey öldüremez. Canı dolacak, canı dolacak şeyin.
Ay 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 kanka.
Hadi lan, ah be.
Bayılacak Monogo.
Ölme lan Rogo. Ah lan.
Oğlum onu da tutturamadım ananı.
Öldü lan, öldü.
Adam on can.
Zac botta. Ben de arkanızdayım.
Abi Syndra'nın T P'si var.
Ulti atacak o adam.
Ben yürüyorum bota. Kaan bota baka dur.
Öldür onu, öldür onu, öldür onu.
Helal oğlum.
Helal.
Helal.
Vur ona da, vur ona da.
Q'um geliyor,
Zıp.
Ben bize geliyor.
Q'um geliyor.
Kaan bota T P baka dur.
Ya
Ben attım, attım,
iki saniye iki
shield'ım yok, shield'ım yok. Dikkat
attım, attım, attım.
saniye.
edin bak.
Camille T P'ye dön, T P'ye dön.
Geliyorum. T P'ye dön. T P'ye dön. T P'ye dön.
Aa, ona gel bak.
O güzel diyor. Güzel diyor.
Shield'ım yok hala.
Tamam Zeki ölecek. Zeki ölecek.
Syndra da öldü. Syndra da öldü. Syndra da öldü. Jhin'in flash'ı yok kanka. Kaan Jhin'in flash'ı yok.
Kaan oyun oyna buradasın.
Helal.
Beni koruyun, beni koruyun biraz yeter.
Ah kanka ne yaptın lan? Enti kanka.
Yanlışlıkla attım. <laughs>
Direkt.
<laughs> İyi,
Direkt'e dönelim.
Drake'i alalım.
iyi, iyi.
Abi E'ye basarken D'ye nasıl basıyorum ya? Bunun...
O ne lan? O kim lan? Bak hele.
Aha aha tuttu
Aha.
Ha yakaladık ya.
tuttu tuttu tuttu.
Yakala, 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 yakala.
Flash'ı yoktur onun.
Yok, flash yok galiba. Galiba.
Flash'ı yoktur bence.
Zorladım.
Ama emin değilim.
Zorladım. Flash yok, flash yok, flash yok. Ben eminim flash yok.
Çok iyi, helal.
Direkt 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 direkt.
Çok iyi.
Bile atmadım sana Rogu ya.
Ya ya boş ver. Ha öleyim yani.
Ben direkteyim Kaan bu
Geliyorum Kaan.
Aa,
arada. Kaan direkteyim ben.
Tamam tamam.
Kaan'a bir anda bakabilirsiniz ha bak.
Ben buradayım.
Cleanse'i var kanka adamın sanırım.
Kaan direkte aldık da.
üç saniye var skill'lerime. iki.
Ben buradan yardım edemiyorum size.
Kanka öldüm.
Ben yardım
Yo yo çık çık çık
Adam
edemiyorum buradan.
çık çık orayı.
bir can.
Çıkmaya çalış. Çıkmaya çalış.
Orayı terk et.
Ben öleceğim ya.
Mid'i defleyebiliyoruz mu? Mid'e vuracaklar.
Bilmiyorum.
Benim bir base atmam gerek.
Vallahi iyi dilendim ha.
Lan şuraya T P atabilirim ha.
Ay,
Bende ulti var bu arada. Bende ulti var bu arada.
Bir sallasana Gökhan.
Ay, lane'de güçlüyüm.
Gökhan ulti salla. Gökhan salla bir ulti.
Tamam. Bakıyorum. Bir bak. Göreyim birilerini bir.
Deneyelim deneyelim. At bence.
Ulti attım bak. Mid'e ulti attım. Koydum kanka ultiyi.
Aa, aa, aa. Çok iyi lan.
Tamam, güzel.
Yanıyorlar kanka. Ya baba lisan şey Syndra helal oğlum.
Zeki.
Ona da var mı?
Çok.
Yok.
Kanka iki kule alırsınız midden ha.
Beyler Camille geliyor buradan bir yerden.
Tamam, midden kuleyi alalım, ben Rift'i alayım. Zac de low H P.
Geldim.
Gel buradayım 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 Kaan.
Geldim geldim Kaan geldim.
Kaan çok güzel. Kaan dövüş, Kaan
Alabiliyorsanız
Çok güzel, flash yok, flash yok.
dövüş, Kaan dövüş, Kaan dövüş, Kaan dövüş.
Aha, aha, aha.
Yeneriz burayı, yeneriz yeneriz. Yeneriz.
alabiliyorsanız mid kuleyi alın.
Ben geliyorum şu an. Ben yürüyorum şu an. Biraz
Chill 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 at chill at.
Lan.
bak şu an Syndra benden bir tık önce gelecek. O kadar deep girme, deep girme.
T P geldi bir yere.
Teleport geldi. Teleport.
Nereye geldi telefon?
Öldürdüm ben Rakan'ı.
Nereye geldiler?
Tamam, Rakan öldü. Camille
Canaz
Aha aha.
Camille'in
ultisi
canaz canaz.
canı az.
yok, flash yok, ultisi yok, flash yok.
Helal.
Hadi be.
Yok, flash yok.
Var mı shield logo?
Yok kanka, bizim ölen çocuğu attıydı.
Bende teleport yok maalesef.
Beraber beraber beraber.
Bakın ne yapıyor Zek?
Bir, bir tane daha bir, bir tane daha mid, bir tane daha mid Gökhan.
Mid'i pushlayalım mı?
Başlıyor muyuz buna?
Başlayalım kanka şimdi mid... Aha ben...
Bize yardım lazım.
Ne oluyor lan?
Koşuyorum.
Ne oluyor orada?
Adamları.
Güzel fight bu arada. Güzel damage attınız fight'ta bu arada.
Abi geldim geldim geldim.
Yenebilirsiniz, yenebilirsiniz.
Bak bana.
Güzel. Güzel Rogu helal.
Ama şuna bak.
Helal Kaan. Helal size be. Çok güzel. Syndra'ya dikkat.
Syndra'ya dikkat.
Kanka çekin sekiz tamam.
Ulti yok kanka. Ulti yok Syndra'nın.
Helal çok güzel.
Helal oğluma be.
Drake'i almaya çalışıyorum kanka.
Çok iyiydiniz lan.
Rogu shield var mı?
Yok kanka.
Var kanka.
Dur.
Ejderi mi alsak biz?
Drake, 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 Drake.
Evet evet evet. Drake'i almaya çalışıyorum.
Oğlum Uğur ne yapıyorsun lan?
Öldüremeyeceğim ama. Ha flash'ını aldım.
Aa flash yok.
Çok güzel.
<laughs> Güzel güzel. Çok iyi.
Bana diyorsun zannettim. Ben de flash attım base'e yanlışlıkla item alacağımı.
Harbi mi?
<laughs> Oo, takıma bak. Hadi beyler güzel. Geliyor ama sanki fazla.
Buraya toplanmamız lazım. Uğur'un da gelmesi lazım buraya.
Aldım top V bir resetleyin.
Kaan T P bakabilirsin kanka.
Savaş, savaş, savaş oldu.
Evet, ben Uğur'u bekleyelim.
Bakarız. Benim de T P'm var. Benim de T P'm var.
Geldim, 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 geldim.
Ben de attım. Ben de attım.
Jin, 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 Jin.
Ben de attım.
Jin al.
E Q var daha bende.
Tamam, Zac.
Yine
Bizdeki... Bak bak bak. Rakan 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 Rakan.
kes bunu kanka.
Rakan öldü.
Syndra'ya dikkat, Syndra'ya dikkat.
Biz öldürdük Jhin'i.
Tamam.
E Q oynayacağım.
Zac'e bakın, Zac'e bakın.
Yok oynayamıyorum.
Beyler şunu
Barona,
Nash,
Syndra'yı görüyor musunuz?
Barona, Barona, Barona.
Nash, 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 boy. Nash, Nash.
Evet
Kanka
Baron'a koşun.
tamam.
kanka kanka kanka.
Aa.
Birimizin base atması lazım bu arada. Birimizin base
Tamam tamam.
Kanka.
atması lazım.
Oğlum o oyunu bitirmeye bakabilirler.
Syndra bot, Syndra bot.
Ben de base atacağım Kaan'a yardıma. Kaan sakın ölme kanka, oyunu kaybederiz.
Lan adam bir can.
Bitmez ya. Belki inip veririz de bitmez.
Ya max alt iyi alırlar
İnip bile vermeyiz bak.
Ben bunlara ulti atacağım.
alırlar.
Bak base'den ulti atıyorum şuraya doğru.
Tamam at base atalım.
Şuraya doğru ulti attım. Base atıp devam edelim onlara. Koş koş ulti geliyor benim. Koş ulti geliyor benim.
Ben koşacağım.
Oğlum tuttu, uzun bir süre stun.
Ben onlara koşacağım.
Ah be.
E abi chase'lemeye ne diyorsunuz?
Size
Bak ben nereden geliyorum? Hafif hafif chase'lesenize.
Olur kanka. Olur olur kovalarım.
Bak şuna.
Chase'leyin chase'leyin.
Bak bak Zac, Zac şurada bir yerde olacak.
Kanka şuraya atladı. Blue'ya atladı.
Aha.
Kes oğlum onu.
Helal oğlum. Helal.
Helal.
Oğlum benim be.
Geldim. Nash.
Geliyoruz bu arada. Geri devam
Kanka geliyorum geliyorum
Ultim
devam devam devam
geliyorum.
var, ultim var.
devam. Kanka yol ulti.
Syndra'nın flash'ı yok.
Yol ulti.
Al sen şunu, şunu al, şunu al.
Flash'ı yok.
Ha Ace'i de yok Syndra'nın, devam işlemiyorum.
Hazırına.
E Q ulti geliyor bizim çocuğun.
Var mı?
Öldü.
Ace'i yok, Ace'i yok halen. Ace'i yok halen. üç saniye falan Ace'i.
Çok iyi.
Baba şuna şuna bak. Tamam kaçtı.
Geldim.
Kanka mid, midi pushlayalım.
Yok yok, onu olmaz, onu olmaz.
Midi
Ben botu ben botu
Kule alalım biraz.
Ben base atacağım, grup yapalım. Mid'de bunları bir zorlayalım diyeceğim de fokumuz mokumuz da yok ya.
Kanka Kaan'ı botta gördüler. Play deneyebilirler.
Tamam sen çok
Play deneyebilirler.
Neyse dördüncü direkt.
iyi.
Tamam, hiçbir şey yapmamıza sus bir sus sus sus.
Beyler Zek'e dikkat bak.
Çok bir şey yapmamıza gerek yok.
Tamam ben Drake'e dönüyorum. Red'e dönüyorum o zaman.
Mid'de aynen red'i al.
Bekleyelim Drake'e.
Drake'de olayı bitireceğiz, tamam mı? Dördüncü Drake. Abi bizim şurada olmamız lazım bak.
Şuradan bir tane bir tane daha almayalım mı? Bir tane daha almayalım mı midden?
Gel, onlar da gelmek zorunda.
Baba baba Kamil burada. Adamlar bize dalmaya bakıyor. Dikkat edin ona.
Engage yedik bu arada.
Adam bana engage attı.
Ulti, ultiledim orayı.
Ben yokum orada.
Ben Syndra'ya attım.
Bak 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 Zek, Zek'e bak.
Syndra'ya ulti attım.
Abi ben C C chain oldum, öldüm. Ultim çıkmadan atamadım.
Önünde duruyorum ben senin.
Ka- Shield atsana bana. Shield'ın var mı Rogo?
Yok ki. Yok yok yok. beş saniye.
Tamam, tamam bekle beni shield'la yenebiliriz bu arada.
Zac ayrıldı, Zac ayrıldı.
Bence verelim Gökhan, verelim gitsin.
Yenemezsiniz.
Zevkli doğdu.
Ver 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 ver.
Bence de bence de evet, bence de evet.
O ne oğlum ya?
Helal.
Helal. Syndra no flash.
Hadi lan Kaan. Bir W daha gelse var ya.
Lan aslan.
Helal kanka.
Abi öyle bir C C chain yedim ki ne ulti atabildim ne Zhonya basabildim.
Abi şu map'e baksanız efsanevi olacak. Bottan ben tutmasam gidecek şurası. Yani
Yanlışlıkla verdim, yanlışlıkla verdim. Vermeyin sakın.
<laughs>
Ya o şey refleks olmuş, pardon.
Olur olur olur. Olur. Ne kaybettik şimdi?
Şey
Dördüncü direkt şansı gitti.
Benim yüz
kaybetmedik ya.
ama Dead Dance kasıyor.
gold'lar unağım bitiyor.
Bir şey kaybet.
Daha, daha hala alabiliriz ya, rahat olun.
Bende T P var. Bota gidebilirim.
Kanka.
Uğur botta. Şuraya vision veriyorum.
Gel gelse değiş.
Gelsenize.
Bak bence toplanın. Ben engage atayım.
Ben öleceğim, Camille T P attı.
Uğur, Uğur ölecek.
Abi teleport attım. Teleport attım Uğur'a.
Tamam gel, Zhonya var kanka.
Uğur'a geldim.
Uğur ben Redemption basacağım kafana.
Bas.
Koşun bota koşun.
Bota koşmayalım bence.
Basamıyorum ben.
Mid'i pushlayalım.
Midi pushla, midi pushla, midi pushla.
Uzağa bastı gitmiş.
Midi pushla, ben de
Kaan da
Lan bir şey yapamayız,
bot wave'ini al.
ölecek.
bir şey yapamayız ona biz de.
Wave'leri uzakta.
Helal lan, helal lan Kaan. Ah. Dur bakayım, wave almayı denesene At Atilla şuradan ne oluyor?
Al.
Ah be, alsam.
Nip çıkacak. Nip çıkacak.
Tamam tamam tamam, bir şey bir şey yapamam.
Siz devam edin.
İnip çıkacak. Devam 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 devam.
Geliyorlar ya.
Güzel, Camille atamıyor hiç.
Aa bozdu bozdular bozdular. Bitirebilir mi onlar?
O iyi. Bilmiyorum. Bizim benim de T P'm var ya.
Bitirirler bu arada. Bit bizleri.
Den
Rumble ultisi yok. Tutamayız ki.
Kanka
T
Siz bitirin lan.
ben
P'm on saniye. Ben dene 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 dene.
Tamam benim ultim var bu arada. Benim ultim var. Ölmeyin, ben ulti atacağım base'e, tamam mı? Ölmeyin, zaman kazanın sadece.
Siz bitirebilir misiniz lan acaba?
Ama Atilla öldü ama.
Bir şey yapamam.
Yok yok.
Gökhan at ultiyi şimdiden bence. Bitiyor kanka.
Ulti attım.
Bitti
Biter
Bitti bitti
hatta.
biter biter biter.
bitti.
Oğlum niye bitirmeye gittik ki biz ya?
Bu arada dursanız da biti adamlar tutamazdık kanka. Ben ölüydük. İkiniz tutamazsınız bu oyunu.
Ati ile birlikte tutardık ki bir kişi.
Atilla öldü ama.
Tamam ya
Öldü öldü.
Öyle Atilla'nın...
is- istesem ölmez. Ya.
Abi orada Atilla ölmeyecekti. Ben de Atilla base'i tutacaktık. Siz gidecektiniz.
Enti oğlum iyi iyi oynadık da. Çakal gibi oyun oynuyorlar.